Buradaki tek farklı faktör Rey Manaj faktörü var. Rey Manaj'ı gerçekten isteyen takımlar var. E, altışar milyon bir Fransa'dan, altı milyon bir İtalya'dan, e, dokuz milyon euro e, bir Katar'dan e, teklifler geldi. Başkanımız da ve yönetimimiz de on beş milyon euroluk bir bütçe belirledi. Ama bu ne olur ne biter onu bilmiyorum. E, onun gidişine göre de bir takım planlaması da yapabiliriz. Çünkü ekonomik olarak çok rahatlayacağımız bir sürece gireceğiz. O gitmemiş gibi de planlama yapıyoruz. E, o, ve aynı zamanda da bizim takımımıza uygun kreatif oyun anlayışıyla, oyun mantalitesiyle uygun futbolcuları da transfer için e, Sayın Gökhan Karagöl Başkan e, Türkiye'deki bütün menajerlerle e, görüşerek onlarla transfer politikasını yürütüyorlar. E, iyi, kaliteli, ucuz, Sivasspor'a yakışır futbolcuları da transfer etmek için e, bir transfer komitesinde ve başkanlığında Gökhan Karagöl'ün yaptığı e, bir transfer politikası şu anda e, süreci ilerliyor.
Haydi! Haydi!
Türkiye'den de teklifler var. Ee, bir e, tabii ben resmi olarak gelmedikten sonra onların isimlerini vermenin doğru olduğunu bilmiyorum ama büyük takımlarımızdan da iki takımın teklifte bulunmak istediğini, almak istediğini, e, bir tane gene İstanbul'dan e, takımlardan, e, Anadolu takımı, yani büyük takım demeyelim, öbür takımlardan da almak isteyen olduğunu söylediler. Tabii sonucunda yönetim kurulumuz karar verecek. Ekonomik anlamda gereken olursa ona göre kararı veririz. Ondan sonrasına bakarız inşallah.